Selamlar tam bugün sizlerle Marvel Spider-Man serimizin tahminen 14. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki en sonki bölümümüzde Doktor Octavius tarafından bir ihanete uğramıştık. Çok şaşırdığımız bir ihanet oldu. Amına kodumun doktoru bize niye ihanet ettin lan? Yine sinirlendim. Kaldı ki bütün eski düşmanlarımız ve daha öncesinden yakalamış olduğumuz bütün düşmanlarımızı tekrardan bir hapishane o üzerine yakalanmış ve serbest bırakılmış bir durumda olabilir şu an. Yani serbest kalmış. Konuşamadım. Ya bu da şu demek, biz götü çükü tuttuk demek, <laughs> konuşamadım. Ben direkt göreve başladım. Suit değiştirdim.
Got eyes on.
Direkt ara sahneyi izleyelim.
Fill me in.
Yuri Vatan Bey ile konuşuyoruz.
Rhino's assaulting the Upper West Precinct.
Ha dur.
Electro's at the Upper East. We need you to turn the tide.
Kulaklığın sesini açayım.
Head to either. They're both equally screwed.
Kulaklığın sesini açmam. Ha. Suit'imiz bu. Belki bununla daha önce oynamışımdır, bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. Tekrardan gör. Oğlum bu ne lan? Bu arada şehrin anası sikilmiş. Bilginiz olsun.
Peter, are you available? We need help at Flictor side of town.
Görmüş olduğunuz gibi her yerde düşman var. Çünkü bütün hapishane kaçkınları
The Veterans Center in Harlem. What's wrong?
Men from Rikers are demanding food and supplies.
serbest bırakıldı. Yani bu da şu demek.
The staff are barricaded inside, but they need help.
Bütün azılı suçluların hepsi, daha öncesinden yakaladığımız bütün suçluların hepsi serbest kaldı.
Miles and I are headed there to evacuate the staff.
Don't do anything until I get there, May.
Martin Lee'den tuttu uçan kelebeğe kadar.
I'll meet you in Harlem. May sounds exhausted.
Doğal olarak onun dışında normal mahkumlar da bırakılınca şehir şu an bok götürüyor abi.
I really hope she isn't sick. Need to help Yuri, then get to Harlem.
Gerçek hayatta böyle bir şey yaşansa hani siktir süper kahraman şimdi şeylerin de normal bir hapishane mahkumları bile serbest kalsa şehirde adım atamazsın.
Yuri, I'm nearing the Upper East Precinct.
Good. Electro and the demons are boxing my men in.
Baksana her yerde silahlı soyguncular var amına koyayım.
The setup is <sighs> complicated.
Her yerdeler abi, her yerde.
You'll understand when you get there.
Yuri Watanabe, master of suspense.
Ya ilk bölümden beri yakaladığımız onca adam, onca çile, onca çektiğimiz şey boşa gitti. Yani bu aslında bu benim bir tık canımı sıktı. Martin Lee'yi yakalamak için götümüzden feda ediyorduk yani neredeyse. Götümüzü feda ediyorduk yani neredeyse. Baksana dayı.
Units of riot gear needed to respond to a violent disturbance.
Heh. Merhaba sayın Trafo kardeş.
Officers needed in Yorkville.
Üf. Binada topraklama yok mu ya?
This
Bu arada ben kahve olarak, pardon, ben içecek olarak kahve tercih ettim. Siz farklı bir şey tercih edebilirsiniz ki edin bence. Yani sanıyorum ki abicim şu an serbest kalan düşmanları yakalayacağız. Yani gereksiz okul okul ya da işte şey sahnelerine girmeyeceğiz. Polemiklerine girmeyeceğiz. Ha, o sebepten güzel bir içecek çekin yanınıza, işte okuldan daha geldiyseniz de yanınıza bir yiyecek içecek hazırlayıp gelebilirsiniz. Kullanıyorsanız sigaranızı almayı ben film olacağım. Şimdi güzel bir bölümün bizi beklediğini düşünüyorum ben şahsen. Çünkü geçen bölüm o kadar serbest kaldı bu pezevenkler.
isn't good. Transformers are charging the building, trapping the police inside.
Bizden bir intikam alacaklar.
Ama Martin Li'nin adamları bile artık var.
Yuri, complicated was an understatement. I'm gonna have to disable these transformers to free your men.
Şimdi ben ne yapacağım burada?
Even if you manage that, they'll still need your help with the demons.
That's why I'm here, ready to serve all your electricity and demon-related needs.
Ben burada ne yapacağım hocam? Ya bunları böyle ateş... Oo.
Four more of these suckers. Two down, three to go.
Bunlarla hiç polemiğe girmenin bir manası yok.
Man, I did not miss dealing with Electro's elaborate supervillain antics while he was in the raft. Trapping the police with a network of energy transformers?
Ne haber dal yarak.
Who does that?
Bana bak amına koyarız bak seninle. Sıkıp sıkıp duruyorsun, sikerim vallahi böyle ha. Nasıl siktir öldük lan. Ben niye ölecek olacak? Elektrikli binanın tepesine kondum çünkü. Biraz bak fight'a gireyim de can barıma heal'ım atsın.
How did they even get that thing attached? And it can't be easy to fly like that. Did they train specifically for this one obscure scenario? So many questions.
Al bu bombayı kıçına sok. Ha siktir seni. Sıfır can kaldı amına koyayım. Dallayarak. Bak sıkıp sıkıp durma amına koyarım bak sen ha. Sen patlamadın mı birader ya?
Great. Two left.
Daha var mı? Nerede daha var hocam? Ya şu amına helikopterdekinden mi patlatacağız? Harika. Tam adamına söyledin ha. Vallahi tam adamına söyledin ha.
Only one more.
Tamam. One more diyor hocam. Bir saniye ha, gördüm. Tamam. Ya önemli olan çatışmaya girmek değil zaten.
Police are free, but demons aren't backing down. Need to lend a hand.
Onları patlatmak. Selamun hello. I am Spider-Man. Ebenizi dindiklerine geldim amına dingini. Siktir git lan. Oo bir saniye. Oo dur. Kırbaç şov. Amına kodumun fantezi dipleri siz. Bir siktirin gidin lan buradan.
Al lan bunu. Al. Heh. Oğlum. Bak şimdi. Aman dingilini siktiğim, gel buraya gel. Al bunu da yapıştır şimdi oraya. Al öl, üstüne adam atarım. Amına kodumun oğlu. Bombayı. Al bunu da. Al bunu da. Bak şimdi geliyor. Hoppa. Spider-Man geliyor. Moruk kaç. Amına dingilini.
Yuri, your men are safe. What's next?
Gidiyor.
Get to the Upper West Side. We're trying to shelter civilians, but Rhino isn't making it easy.
Şimdi nereye gidiyorum?
He never does.
Bizim trafocu kardeşe ne oldu lan?
On my way.
Bizim trafocu kardeşi biz yakalamadık.
Miles left a voicemail.
Pete! Hey, Pete. Hey, May wanted me to call you. Things at the Veteran Center are not good.
Ya Miles işine bak, işim gücüm var oğlum.
Convicts are trying to break down the doors. Mary Jane's here, but we're getting people out to the basement.
Ya ne Mary Jane'i amına koyayım şimdi.
We need more help. I hope you can get here soon.
I need to finish with the precincts fast and get to Harlem.
Ya Mary Jane'in bu saatte ne işi var kardeşim? Allah gitsin evine yatsın uyusun, söyle ona da ya Allah. Çıkmasın, kapısını kilitlesin iki kere. Kapısının önüne de adı askeri bot koysun. Yatsın uyusun amına koyayım ya. Allah Allah. Bu da şehri kurtarıyorum, görmüyor musunuz kardeşim? Hiçbir saygım var kalmamış ya.
Attention units. Snipers have officers pinned down.
Ya ne sniper'ı abacım, ne anlatıyorsun ya?
Please proceed to Columbia.
Police geldik. Polis demek böyle. <laughs> Emmi sen ölürsün. Ananı sikeyim, El Primo geliyor. Ya o senin üstüne öyle gelirken sence durmak ne kadar mantıklı? Bunun olayı ne? Yani anladığım kadarıyla bu insanlara zarar vermiyor.
Yuri, Rhino's on the move, but former guests of Rikers are laying into your police barricades.
Ya da veriyorsa bile kime zarar veriyor?
I'm gonna even the odds.
Do it. If those barricades fall, the people inside are done for.
Al bunu. Gel oluşum. Hoppa. Al oluşum.
Never seen Rhino walk away from a fight like this. He must be working on orders from Dr.
Hoppala.
Octavius, making quick hit and runs on the city's emergency response teams.
Bir saniye, ben başka türlü bunu halledemezdim. Ya adamın gözünün önündeyim, hala adam bana bazuka tutuyor amına koyayım ya. Geliyorum hop. Al bunu. Heh. Yani sen anladın dil demek ki bu oğlum.
Sen buraya gel gel. Siktir git buradan. Al kafana da bir tane, senin kafana çöp kovası. Al bir tane de ağ attırı sana. Spider attırı. Geliyorum. Aman. Gel buraya gel. Seni yere inmeden sikeceğim. Yani o sıkıntılı bir abimiz. Ya bedal yarak. Ne haber? Hocam hanginiz o molotof atıyorsun? Öğrenebilir miyim? Hani hangi savaştan molotof attığınız zamana koyayım ya? Al. Yapış oraya kodumun anlamalı seni. Nasıl daha olabilir ya? Nerede abim?
Spider-Man! Up top! Convicts are launching RPGs! They'll bring down the building! Not gonna let that happen. I'm on it.
Oğlum siz tarama... Rafet oğlum popalıyı getir. Amala. Al.
One roof clear.
Amına kodumun geri zekalısı seni. Gel buraya gel. Siktir git buradan. Al bunu da. Al bunu da. Gel oğlum gel. Ah, vurursun bana o bazukayla. Siktir git buradan. Ananı sikeyim. Birader gene mi sizsiniz am?
Priority target acquired. Proceeding to pacify.
There are easier ways to ask for an autograph. Jetpacks. Who thought it was a good idea to give these guys jetpacks?
All lawbreakers will be pacified.
Pacified. Anyone else feeling very 1984 right now? Oh, just me? Come on, anybody?
Ben sizle nasıl uğraşacağım hocam tam olarak? Heh. Şu an 2'ye spamlayabildiğim için gayet iyi de gidiyor da. Birazdan bu kadar daha spamlayabilir miyim onu bilmiyorum. Selamun hello beyler. Al. Al sana bombe. Piç kurusuna bak. Al sana bombe. Amına kodum. Al sana bombe. Ama. Nasıl siktiğim dur.
Al. Başka türlü bu piçler ölmüyor. Buna HC2 spamlayacağım. Geliyorum. Amına kodum. Geldim. Oğlum siz düşmanlardan mısınız, bizden misiniz lan? Dostumun dostu düşmanımdır. Yani düşmanımın düşmanı dostumdur kavramını da kavrayamamış olabilmenizi anlamıyorum. Bir de polis olacaksınız amına koyayım. Adamın anasını siktiniz beyler, tamam. Al. Geri zekalı seni. Amına kodumun salağı seni. Jetpack'in var diye kendini adam mı sandın moruk? Al. Hani uçabiliyorsun diye kendini adam mı sandın?
That's it for Sable's Airborne Commando.
Sen elektronik makinelerle uçuyorsun, ben ağ atıp da uçuyorum.
Now to mop up the rest of the Rikers escapees.
Aradaki farkı anlaman lazımdı bence.
Yuri, precinct is secure. And I just found out what it means to be Sable's priority target.
Binalardan yan yan gezerim.
Not fun.
Tamam, güzel güzel bir aksiyonlu bölüm yaşadık hocam.
That'll teach you to piss off international mercenaries.
Guess so.
Bayağıdır yaşamadığımız bir aksiyondu bu.
Okay, I need to sign off for a bit. Call me if things go south.
Will do. And thanks. You've given us a fighting chance.
Hocam atmayın şu merminizi amına koyayım. Benim size ne zararım var piç kuruları ya.
Okay. Need to hustle to Feast's sister site in Harlem and help May.
Ananın mı ya?
Peter, thank God.
Ya ne Peter amına?
We need you at the Veterans Center. Where are you?
I got
Bu ne? Öyle
held up. Are you okay? What's happening?
Tamam olabilir yani böyle şey böyle.
The convicts started a fire. We got the building stacked off, but May and Miles are trapped inside.
Arada bir telefona bakmak lazım yani. Çok da fazla dallamamak lazım.
I'm trying to find a way into them, but the fire's spreading so fast.
Stay where you are, MJ.
Tamam birader geliyorum.
I'll handle this. Damn it. Move it, Pete.
Sevgilisine birader demeyeyim dedim.
Move!
Anandan böyle kaç. Oğlum siz şehrin anasını sikmişsiniz yalnız ha. Bilginiz olsun. Ya benim anlamadığım şey şu, bize bu beyaz polisler niye saldırıyor şimdi amına koyayım? Ha geldim.
Peter, fire and rescue's on the way. I found a fire escape that'll get me...
MJ, stay back! I don't want to have to rescue you too.
Peter, don't be crazy. Wait for help.
Aha.
May! May!
Siktir yala.
Yeah.
Here! We're over here!
Ya tut şunları.
I got you.
Hang on!
Oh! Hey, man, you all right?
Get to the window!
It's too far.
Hold on!
Ananı sikeyim, ne oluyor lan?
Just brace yourselves!
Hadi be Mary Jane, Meyala gidiyor ya. Her filmde şu karı ölüyor amına koyayım, bir kere de ölmesin.
Come on, you stupid piece of...
Come on, May! I've got you!
Ya amcası ölür, ya halası ölür, ya anası ölür, ya babası ölür.
Go!
Miles, come on!
Ananı sikeyim.
No!
Aha. Aha, Miles'a bizden.
We've got you.
Vay anasını be.
We've got you.
Vay anasını be. Oğlum çok koltuk altıma girmeyin lan, kokar amına. Kokar bu ya. 17 dakikada muazzam bir bölüm çıkardık hocam da. Bu ev nasıl yandı amına koyayım ki? Bazuka mı attınız eve? Ne yaptınız?
Is May okay?
Everyone is safe.
Hala May'i düşünüyor bu arada.
If it weren't for you and Miles, I would have been.
As dead as I would have been the last 8,500 times you saved me. Pretty sure I still owe you a few.
That's smart.
Hey. I'm sorry I screwed things up. It's just hard being the one who always gets saved, you know? Sometimes I want to do the saving.
I'm sorry I made you feel like you couldn't.
Hala Black Cat'in daha güzel olduğunu düşünüyorum ben.
Still partners?
Always.
Hey, so I didn't know if, you wanted sparkling or flat or spring or mountain spring, so I got one of each. Am I interrupting?
No, MJ, Ms. Watson, and I were just talking strategy.
Strategy?
That's right. The city is in danger. It needs our help.
All of our help.
All right, well, call the play, coach.
Okay. Divide and conquer. Ms. Watson, we need an anti-serum for Devil's Breath. Oscorp's developing something, but there's no way they can keep it safe from Octavius and Lee.
Miles'a söylesem ne olacak diyeceğim. Çocuk amına koyayım daha o zamanlar değil mi? Doğru. Daha portakallar vitamin tabi o zamanlar Miles.
We need to find the cure and protect it.
Ben ortamı kurtarıyorum.
I'll chase down some leads.
Miles, you need to be my eyes and ears at peace.
Ben alemini gezerken sen ne portakallar vitaminden am.
Anything goes wrong, call me. We need to keep that place and the people there safe.
All right, you got it.
<laughs> Miles arabasını sürerken Peter Parker sağa sola ağ
What are you gonna do?
Gang of costume nut jobs is taking the city apart piece by piece.
atıyordu değil mi? Ergen zamanları.
Time I return the favor.
All right. All right. Hey, wait, How do I call you? I mean, do you have like a cell phone in your pockets or something?
Ms. Watson can give you my number. Good luck, team.
Bak değil. Oo. Ya bu Miles'ın Spider-Man hayranlığı beni bitiriyor ya.
You have his number. Are you Spider-Man's girlfriend?
Deadpool daha iyi ama. <laughs> Deadpool ama. Deadpool değil. Bak Deadpool.
That'd be so cool.
Come on, Sherlock.
Deadpool.
Show me what you got in this water smorgasbord.
Çok fazla cümle kurmuyorsun içinde ya. Çok fazla harf Deadpool. D I D Deadpool. B U L. Deadpool. Tabi.
The city feels a little more under control.
Evet hocam.
Miles is watching.
Suite'den yeni suite'imiz geldi. Oo, ben bunu açmak istiyorum hocam. Hocam ben bunu açmak istiyorum hocam. Ben bunu açmak istiyorum. Ya siktir et, gel şuraya gidelim ya. Gel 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 gel. Hemen challenge token nereden alabilirim? Challenge token nereden alabilirim? Tamam, challenge token alalım abi. 3 tane challenge token alalım. Ne olur ya. O Iron Man kostümü açalım.
The city feels a little more under control. Miles is watching Feast, MJ is tracking a Devil's Breath cure. Time for me to focus on finding Otto, stopping whatever he has planned.
Iron Man kostümünü açalım ya. Fena bir kostüm değil. Ne diyorsunuz?
Yuri, we need to start tracking the big boys.
Dur bir vatan be, bir saniye. Aşko işim var be.
Still no leads on Octavius?
No, nothing.
Ben de galiba pezevenk oldum ama bir Black Cat daha ediyorum.
Forensics can't even do a sweep of Times Square.
Bir Yuri vatan be aşko bir saniye diyorum.
Everyone in that department but the intern is sick.
MJ al, arada bir MJ görüyorum. İyi kızsın hoş kızsın diyorum.
I might be able to turn something up. Let you know what I find.
Ben iyice çok çirkin bir adam oldum. <laughs> Ya bir dakika, o Iron Man kostümünü açalım. Ananı sikeyim üf. Bir hapşurmuşum moruk.
These bombs aren't gonna defuse themselves.
Apçık diye yapmaya çalışıyorum ama bir anda gelince ah şu diye çıkmasın diye kaydı durdurmak istedim. Neticede hepimiz insanız. Ha güzel, bunların şeyleri de. Aa amına koyayım dur.
Okay, took care of that one.
Ve de var. Tamam şunu bir patlat bakayım oğlum hadi. Çok güzel.
Okay, one more.
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Beyler uzaklaşın, bomba!
Not gonna lie, feeling pretty good about myself right now.
Üf, 6 token aldım amına koyayım. Suite hemen şunu bir aç baba. Hemen şunu bir aç baba. Tamam, başka açabildiğim bir şey var mı? Token daha fazla olsaymış bunu tamam ya. Bundan devamlayacağız. Bu ne lan? Ananı sikeyim. Kesinlikle bunu kullanacağız. Skills'imiz var. Oo, 3 tane skills'imiz de var. Bu ne?
Tamam hadi bunu açalım. Bir zaten bir anca buna 31 level olmuşuz. <laughs>
Just wrecked the city by yourself, huh?
Those guys got what they deserved.
Thanks, big guy.
Ya bir sonraki evelde aynı bölümde hangi suyu giyeceğimizi anlamışsınızdır diye düşünüyorum.
You know what I like about you, kid? You're always getting better.
Gee, thanks, creepy stalker guy.
You can call me Taskmaster.
'Cause you keep leaving me tasks? That's kinda on the nose.
Bir ara şu
There's a group of mercenaries committing crimes across the city.
şeyleri bitirdikten sonra
These mercenaries wouldn't happen to be your mercenaries, would they?
bu yan görevleri bir kasalım da şu suitlerin hepsini en kötü açabilecek kadar, yeni gelen suitlerin hepsini açabilecek kadar
No. All I know is they're getting paid well for their work. Unless you stop them, that is.
What's in it for you?
şey yapalım ya.
I get to watch and learn.
Challenge token olur. Freelance token olur. Hepsini bir kasalım hocam ya. Değil mi? Yani en kötü onlarla uğraşabilecek kadar
Attention units. We have reports of multiple drive-by shootings.
şey yapsak fena olmaz. Dur şimdi buna gir amına koyayım, dur.
Additional officers needed in Times Square. Over.
Resim çekmeyeceğiz değil mi? Yani saldıracağız direkt, tamam. E benim amı be kardeşim.
Here's your stuff.
Ya ben göreve gidiyordum amına koyayım ya. Tamam. O durdu. Ha diğeri durdu mu acaba?
You put me a biker, Spider-Man. Now I'll put you in the ground.
Tamam. Ananın amı. Haber. Hop. Ha. Al. Tamam.
That was like some
Bunlardan birini açabiliyor muyuz? Base token var da challenge token lazım, tamam.
dystopian sci-fi movie. Of course, the city's not that far off.
E benim ama. Orospu çocukları bir anda bomba çıkarttı amına koyayım. Ya neyse ya, 25 dakika olsun bu bölüm. Sonraki bölüme diğer bölüm geçelim. Görevi daha doğrusu.
Ground teams, this is Control. Boss wants an update on the theater district. Over. A group of civilian agitators has been detained. Charges will be issued as needed.
Böylemesine hocam. Tamam. Burada kalalım. Evet hocam, izlediğiniz için teşekkürler. Yine böyle abone olmayı, like atmayı, bir daha çok Marvel Spider-Man serilerinin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.